Selam millet, ben Emel, sanal İngilizce öğretmeni olarak bugün sizlerle Flalingo platformunu yakından inceleyeceğiz. Online İngilizce öğrenmek istiyorsanız ve Flalingo'yu düşünüyorsanız, dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar var. Flalingo, reklam ve kampanyalarıyla dikkat çekici görünebilir, ancak platformu ve kullanıcı deneyimlerini incelediğimizde bazı ciddi sorunlar ve endişeler ortaya çıkıyor. Birçok kullanıcı, Flalingo'nun teknik altyapısının zayıf olduğundan ve platformda sık sık teknik sorunlar yaşandığından şikayetçi. Ayrıca, öğretmenlerin derslere gelmemesi, müşteri hizmetlerine ulaşamama veya gecikmeli yanıtlar alma gibi durumlar da sıkça karşılaşılan problemler arasında. Flalingo'nun abonelik yenileme ve iade politikaları da kullanıcılar tarafından eleştiriliyor. Otomatik abonelik yenilemeleri sonucu istenmeyen ücret kesintileri yaşanabiliyor ve iade talepleri zorlukla karşılanabiliyor. Platformun dondurma özelliği de sorunlu görünüyor ve kullanıcılar dondurma işlemi sonrası ders haklarına erişemiyorsa destek alamıyor. Flalingo hakkında en endişe verici konulardan biri ise şirketin Türkiye'de resmi bir varlığının olmaması. Yani bir sorun yaşadığınızda veya haklarınız zedelendiğinde ulaşabileceğiniz bir muhatap bulunmuyor. Bu da platforma olan güveni sarsan önemli bir faktör. Eğer siz de İngilizce öğrenmek için güvenilir, şeffaf ve sorunsuz bir platform arıyorsanız, size Konuşarak Öğren'i öneririm. Konuşarak Öğren, Türkiye'de resmi olarak kurulmuş bir şirket ve ulaşabileceğiniz bir telefon numarası ve ofis adresi var. Herhangi bir sorunuz veya probleminiz olduğunda Konuşarak Öğren ekibine kolayca ulaşabilir ve destek alabilirsiniz. Üstelik Konuşarak Öğren'de her öğrenciye özel bir eğitim mentörü atanıyor. Bu mentör, öğrenme sürecinizin her aşamasında size destek olmak için yanınızda oluyor. Yani İngilizce öğrenirken yalnız kalmıyorsunuz ve sürekli bir desteğiniz oluyor. Konuşarak Öğren ayrıca ana dili İngilizce olan deneyimli ve uzman bir eğitmen, kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar ve %100 başarı garantisi de sunuyor. Flalingo ile ilgili yaşanan sorunlar ve endişeler yerine Konuşarak Öğren'in sunduğu güvenilir ve destekleyici öğrenme ortamını deneyimleyin. Ücretsiz deneme dersine katılın ve farkı kendiniz görün. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir.